Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi bahçemizin dışarısına taşan bal kabaklarını toplamaya geldik Deniz Ege ile. Hadi gel oğlum. Beraber bakalım. Eğer güzel olmuşlarsa toplayalım, değil mi? Bakalım neredeler? Bakalım bakalım, evet bak Ege. Burada bir tane var. Koparalım mı bunu oğlum? Hadi gel bana yardım et. Gel. Oo, çok ağırmış. Nasıl taşıyacağız biz bunu?
Baba taşı.
Baba taşır, evet. Babayı mı bekleseydik ya? Acaba? Koparalım bunu.
Yardım edeyim mi?
Tabii ki yardım etmem lazım. Çok ağır Ege. Tut bana yardım et. Böyle koyalım, tamam mı? Başka var mı bakalım? Hadi gel.
Burada durmasın ya.
Hayır, eve götüreceğiz onu. Gel bak burada ne var. Bak bak bak, gördün mü? Kocaman bir bal kabağı daha ama bu daha büyük. Bunu nasıl koparacağız şimdi?
Baba taparız.
Bunu baba mı koparsa acaba, beklesek mi? Bekleyelim mi sence bir gün daha?
Hı?
Bakayım. Şuraları yeşil. Biraz daha dursun. Tamam. Bunu bekleyelim o zaman. Hadi gel ötekini alıp bahçeye gidelim. Geçebildin mi? Hı, tamam.
Hı hı.
Hadi bakalım.
Çay oldu. Sanki.
Bunu alalım.
Bir
Hı?
çok bir tane biraz.
Dikenli, evet, burası arkasındaki tarla. Evimizin arkasındaki. Geç bakalım. Al.
Çay oldu sanki.
Kaybolmadık. Sen evi bulabilirsin. Bulamaz mısın?
Buluyorum.
Hadi bul bakalım. Beni eve götürebilir misin? Tamam. O zaman ben seni takip ediyorum, tamam mı?
Tamam.
Arkandayım.
Tamam.
Buradayım, buradayım, merak etme. Kabağı taşıyorum, biraz ağır. Bu kabakla ne yapsak acaba?
Yiyeceğim tabağı.
Nasıl yiyeceksin? Neler yapacağız kabakla?
Ben yiyeceğim.
Tatlı yapacak mıyız? Hiç böreğini yapmadık. Börek de yapalım mı? Tamam, yapalım. Ama orası biraz yokuş Ege. Şuradan dolaşalım mı? Dikkat et bak, böcekler falan olabilir. Dikenlere dikkat et. Hadi sen yolu biliyorsun. Tamam, seni takip ediyorum. Sen nereye gidersen ben de arkandan geliyorum.
Yok.
Nasıl? Gel bakalım.
Sen böcekten korkuyor musun?
Ben böceklerden korkarım. Sen korkuyor musun?
Aa? Bunlar çetiydi.
Hayır, bu karınca yuvası. Bak. Kendilerine burada ev yapmışlar. Dışarı çıkıp yemek topluyorlar. Sonra tekrar içeri geliyorlar. Hı?
Çetisi ama.
Nasıl?
Çetisi ya.
Evet. Nereden gideceğiz?
Buradan.
Biz oradan mı geldik? Oradan gelmedik sanki Ege. Biraz daha dikkatli bakmalısın. Hava kararacak.
Buradan.
Evet ama şuradan çıktık.
Şuradan mı?
Evet, kolum çok yoruldu Ege.
Tamam. Baba tutayım. Babayı bekleyecek acaba?
Acaba bunu burada bıraksak bir şey olur mu? E tamam, o zaman bunu burada bırakalım. Tamam, bırakmayalım. O sopa çok mu işe yarıyor? Ne yapıyorsun o sopayla sen? Çoban gibi. Hadi biz buradan evimize gidelim. Sonra...
Şimdi eve getiriyorum seni.
Evet arkadaşlar, şimdi evimize gidiyoruz. Birazdan arka bahçeye gideceğiz ve Ege'nin ektiği turpları, fasulyeleri toplayacağız. Birazdan görüşürüz. Hadi bay bay yap oğlum.
Bye bye.